Bu kümes kapısını yapmaya niyetlendiğimde gerçekten bir kümes kapısına ihtiyacım vardı. Fakat daha sonrasından düşündüm, taşındım. Bu örnekleri inceledim, internetten birçok alternatif gördüm. Hatta hazır birçok model vardı. Kendinden kapanan, sensörlü, işte sıkışma engelleyici, işte zaman ayarlı falan derken birçok ürün karşıma çıktı. Hatta yapımla ilgili de çok video vardı. Ben de dedim ki neden ben yapmayayım dedim ve başladım. Sonrasında böyle bir ürün çıktı karşıma. Tam anlamıyla kapatmış değilim. Tam anlamıyla derli toplu belki size gösteremem ama genel fikir anlamında size çok faydalı olacağını düşündüğüm bir proje. Yani çok elektronik bir proje değil, çok mekanik bir proje değil ama hem mekaniğin hem elektroniğin içinde barındırdığı farklı fikirlerin size farklı projelerde en azından fikir verebileceği düşündüğüm bazı detaylar var. Bu detayları ister bu projede kullanın, ister farklı projede kullanın ama illaki size faydalı olacağını düşündüğüm detaylar var. İsterseniz gelin hep beraber neler yaptık, neler kullandık bir inceleyelim. İskelet olarak beş on malzeme kullandım. Ahşap çerçevesini beş on tahtadan yaptım, keresteden yaptım. Frezeyle, el frezesiyle bir kanal açtım. Ek bir ray kullanmadan bunun üzerinde kapıyı çalıştırıyor olacaktım. Yüzey kaplamasını O S B yani şu malzemeden kullandım. Yani buradaki kapatmaları şu anda açık tabii ki size gösterebilmek için açık bıraktım ama O S B kullandım. Burada kontraplak kullandım. Kontraplak burada kullanmamın sebebi daha hareketli bir obje, daha hareketli bir kapı olduğu için hani gerek yağmur gerek sudan çok fazla etkilenmemesi için burası su kontrası ya da kontraplak diyebiliriz. Onu kullandım. Herhangi bir şişme atma yapmasın. O S B daha dayanıksız bir malzeme. on iki voltluk redüktörlü motorumuz var. otuz R P M devrinde, yani dakikada otuz devir dönüş sağlıyor. Bunun sağ ve solu var. Motoru aldığınızda direkt bu şekilde bağlanabilir konumda maalesef alamıyorsunuz. Bunun için de lazerde özel bir paslanmaz parça kestirdim. Ölçülerine göre vidalayabileceğim şekilde. Çünkü onu direkt ahşaba monte etmeniz çok zor. Bunu tabii ki üç D yazıcılarla falan da yapabilirsiniz ama illaki bir ara bağlantı parçasına ihtiyacınız var. Ben bunu çok araştırmadım. Belki hazır da vardır ama ben kendim bir hazır parça yerine kendim çizdim ve lazerde kestim. Gayet güzel oldu. Bağlantısı da Gayet iyi oldu. on iki voltluk röle var. Rölemiz de bu. Bu bizim can damarımız. Bu sistemi kullanmamızda en büyük etken, en büyük faydayı bu parça sağlıyor. Bu sistemin ileri geri hareketini, motorun sağ ve sola hareketini tetikleyen bir parça. Bu parça sayesinde motorun üzerindeki artı eksi kutuplarını ters çevirerek burada motorun ters hareket yapmasını, ters dönmesini sağlıyoruz. Başka neyimiz var? on iki voltluk zaman saati. İşte bu zaman saatiyle ben günümü programlıyorum. Sabah kaçta açılmasını, yani elektrik vermesini ve akşam kaçta kapanmasını bunun sağlıyorum. Bu bizim haftalık program yapacağımız zaman sayacımız. Bu on iki volt, e, bir zaman sayacı ve on iki volt olmak zorunda. Sistem genel zaten on iki volt çalışıyor. Switchlerimiz var. iki üç tane switch kullandık. Ben kaç tane kullanmışım? Temelde iki tane ihtiyacınız olan switch'iniz var. Bir açılma, bir de kapanma switch'iniz. Bunlar üç ayaklıdır. Normally close veya normally open dedikleri sistem. Yani normalde kapalı veya normalde açık konuma getirebiliyorsunuz. Şimdi burada yaptığımız olay nedir? Birinde kapalı iken birinde açık hale getiriyoruz ki bu sayede elektrik kesiyor veya elektrik veriyor. Projenin diğer ilginçliklerine geliyoruz. Bir mıknatısımız var. Bu mıknatıs önemli parça değil gibi gözükse de benim ekstra katacağım özellik için ihtiyaç olan bir parça. Motor sargı kayışı. Evet, motor sargı kayışımız da bu. Yani bu sistemi çalıştırmak için. Genel sistemi çalıştırmak için de on iki volt adaptör. Adaptör arka tarafta. Şimdi kasayı kaldırmakla uğraşmayayım. Normal standart klasik istediğiniz adaptörü kullanabilirsiniz. Şimdi ben bu kasayı nasıl yaptım? Tekrar üzerinden bir geçelim. beşe on bir kasa oluşturdum. İçine bir kanal açtım ve bu kanalda hareket eden şöyle bir mekanizma. Şimdi biraz daha yakından bakalım. Bahsettiğim saç bu. Paslanmaz saç kestirdiğim demiştim. Bir tane switch'imiz burada, bir tane switch'imiz burada var. Bu switch'lerin şuralarında şöyle düğmeleri var. Burada gördüğünüz gibi kapıda düğmeyi tetikleyen, switch'i tetikleyen bir rampa var. Aynı şekilde burada da böyle bir rampa var. Tabi bu rampaların yönleri ters. Şimdi şöyle manuel bir şekilde elle iterek neler olduğunu göstermek istiyorum size. Kapı böyle geliyor, aşağı iniyor, iniyor, iniyor. Kapandığı zaman switch çalışıyor. Switch çalışması buradan hareketle buraya komut gönderiyor. Komutu devreyi kes. Yani elektriği kes. Burada elektriği kestiği zaman tabi motor durmuş oluyor.
Devir daim dönüyor. Burada tekrar bu devreye giriyor. Bu sefer elektrik verdiğinde röle devreye giriyor ve ters yönlü bir hareket başlatıyor. Ters yönlü hareket başlattığı anda buradaki switch'in görevi bitiyor ve bir sonraki switch devreye giriyor. Fakat devreye girmesi çalışma anlamında devreye giriyor. Buradan başlıyor. Hareketimiz başlıyor, başlıyor, başlıyor. Yukarı geldiğinde burada tekrar, şimdi buradaki potluklardan dolayı yapamıyorum ama tekrar buradaki şöyle parmakla göstereyim. Harekete geçiriyor. Bu switch harekete geçtiğinde tekrar sistem duruyor. Bu böyle gidip geliyor. Bu nasıl geçmişti buraya? Şimdiye kadar gösterdiğim sistem aslında herkesin yaptığı genel bir sistem. Yani iki tane switch koyarlar. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Yani yönleri çok önemli değil. Bir tanesi aça, açık konumda, bir tanesi kapalı konumda çalışır. Peki bu projede ben ne yaptım? Nasıl geliştirdim bunu? Daha farklı size nasıl fikir verebilirim? Şimdi oldu ki, şunu takalım şöyle. Oldu ki sistem çalışırken geldi, geldi, geldi. Hani riskleri düşünüyoruz. Burada bir beyin fırtınası yapıyoruz ya. Burada kapı geldi, geldi, geldi ve son noktaya geldiğinde switch devreye girmedi. Yani bu tetik basmadı. Basmadığı zaman sistem hala çalışmaya devam edecektir. Bu sistem çalışması ne anlama gelir? Motoru sarması ve bir süre sonra sistemin parçalanması. Yani burada ipler kopacak ki bu öyle çok kolay kopabilecek bir ip değil. Ya da motor yanacak. Bu da çok istediğimiz bir olay değil. Peki bunu nasıl önleyebilirdik diye düşündüm ben. Bunu önlemek için bir switch daha koydum. Bu switch burada. Bu switch burada. Yine aynı bunlar gibi bir switch. Ve bu switch'in görevi normalde bu şekildeyken elektrik verip bunu çektiğiniz anda, bu bir emniyet subabı gibi düşünün. Emniyet valfi gibi. Normal bir güçte herhangi bir problem olmuyor. Belli bir güç sonrası bu devreden çıkıyor. Yani burada bir tane somun var. Burada da bir tane magnet var. Buna da bağlı bir ip var. Bu ip switch'imizi çalıştırıyor. Bu ip çekildiği zaman Sistemin elektriği kesiliyor. Sistemin elektriği kesilmesi ne demek? Motorun daha fazla zorlanmamak için çalışmasını bırakması demek. Bu da bizim emniyetimiz oluyor. Yani bu projede en büyük, dediğim gibi fark bu oldu. Onun dışında genel anlamda güzel bir kasa oldu. Ee, şöyle bunu kapattığımız zaman burada görünen herhangi bir şey yok. Bunu şu anda henüz toplamadım. Buradan da kapı açılıp kapanacak. Yani rayda ilerleyecek. Bu genel anlamda güzel bir sistem oldu. E, fikir verebilecek bir sistem oldu. Şimdi size farklı bir detay göstereyim. Evet. Şimdi bu sistem nasıl çalışıyor? Bu sistemin çalışması şu şekilde arkadaşlar. Bu sisteme bağlı değil. Bağlı olmamasının sebebi <clears throat> ben bunu çok sonra aldım. Yani bu sistemi kurduğumdan sonra aldım. Fakat hemen bağlantı yapmak istemedim. Çünkü düğmeyle göstermek daha pratik olur diye düşündüm. O yüzden e, bununla göstereceğim şimdilik. Şimdi e, göstermeye geçmeden önce şöyle bir üzerinden geçelim projenin. Burada gördüğünüz timer bu timer'dır. on iki voltluk adaptör girişini buraya veriyorsunuz. Buradan çıkış olarak gösterdiğim nokta burası. Burada artı eksi fark etmiyor. Bundan sonra şöyle bakalım. Bunun şöyle ayarı var. Bu saatle ilgili ayarlarını anlatmayacağım. Bununla ilgili videolara bakarsınız. Buradan devam edelim. Şimdi biz buradan on iki voltu timer'a girdik. Aynı şekilde timer'ı atlatarak bir de röleye gidiyoruz. Rölemiz nerede? Evet, burada. on iki volt direkt röleye gidiyor. İlk timer'a verdik. Timer'dan çıkış olanı rölenin çalıştırmasını tetikleyecek ilk ayaklara verdik artı eksi olarak. Bir de röleyi genel anlamda elektrik olarak besleyecek artı eksiği direkt adaptörden vermemiz gerekiyor. Bu timer öncesi olması gerekiyor. Buradan da timer öncesi olan elektriği bir sonraki bacaklara verdik. Şöyle okunabiliyor mu? Şöyle bakalım. Şimdi burada şöyle bir olay var. Buradan gelen adaptöre, daha doğrusu e, buradan gelen motora geliyor. İşte artı eksi kutupları. Şimdi buradan gelen artı, buradan gelen eksi, tekrar artı, tekrar eksi. Şimdi burada fark ettiğiniz gibi yönler değişiyor. Yani bu bacağa hem artı hem eksi takılıyor. Bu da nasıl sağlanıyor? Buradan gelen buraya, buradan gelen buraya derken artı eksi sağlanıyor. Şimdi burada üç tane ayaklı switch'imiz var.
C O M girişi, C O M girişi, yani buradan direkt olan girişler, direkt elektrik girişi C O M girişine. Sonra normally close, normally open diye iki farklı konum vardır. Normally close'da direkt akım gider. Normally open'da bastığınızda akım gider. Şimdi bu bizim şemamız. Böyle bir şema da oluşturdum. Buradan da e, bağlantısının nasıl yapıldığını incelersiniz. Prize takıyorum ve adaptörüme ilk elektriğini veriyorum. Sistem çalışmaya başladı. Sistem çalışıyor. Sistem bir ileri bir geri çalışıyor röle sayesinde. Sistemi bir ileri bir geri röle ile çalıştırabiliyoruz. Şimdi kapı dik olmadığı için bazı sorunlar olabiliyor. Yatay çalışmaya çok alışık değil arkadaş. Evet. Normal görüntüsü bu şekilde. Şöyle bir uzaktan bakmaya çalışalım.
Time to party. Time to party. Time to party. Let's party.